Öğrenecek çok şey var. Bize katılın çocuklar. Blippi! Merhaba, ben Blippi. Bugün Seattle, Washington'daki Pasifik Bilim Merkezi'ndeyiz. Çok eğleneceğiz. Oo! Şuraya bakın. Harika bir yer. Oo! Şu anda kelebek odasındayız. Daha önce bir kelebek görmüş müydünüz? Evet. Kelebeklere bayılırım. Çok güzel ve parlaklar. Benimle kelebek taklidi yapar mısınız? Oo, bakın uçuyorlar. Oo! <laughs> Şurada da bir tane var. Merhaba kelebek. Oo! <laughs> Şuna bakın. Üstüme bir kelebek kondu. Üstünüze konduklarında onlara dokunmak istemezsiniz. Size kibar davranırlar. Siz de onlara kibar olun. Bakın. <laughs> Kelebekleri seviyorum. Çünkü çok parlaklar ve bazıları kolayca kamufle oluyor. Bakın, onu görebiliyor musunuz? Oo, bakın. Bu kelebek savunma mekanizması olarak kamufle oluyor. Yırtıcı bir hayvan gelirse onu göremez. <laughs> Bakın. <laughs> Görüşürüz. Pekala. Şimdi Lorraine'le birlikteyiz. Bize ne göstereceksin?
Burada Madagaskar tıslayan hamam böceği var. Senin için çıkartabilirim.
Oo. Peki ben ne yapacağım?
İstersen elinde tutabilirsin.
Olur. Hadi deneyelim.
Çıkartalım.
Bir Madagaskar tıslayan hamam böceğini tutmak üzereyim.
Elini sabit tutman gerekiyor.
Oo!
İşte böyle.
Aa, çok güzel. Bu hamam böceğini sevdim. Merhaba. Nasılsın? Hey! Görüyor musunuz? Ona iyi davranıyorum ve o da bana iyi davranıyor. Merhaba. Nasılsın? Bugün neler yaptın? Yemeklerini sevdin mi? Evet. Uuu, şimdi başka hayvanlara dokunacağız. Ama önce elimizi yıkamalıyız. Ellerimizi bir güzel temizleyelim. Tamam. Bence oldu. Hadi gidelim. Uuu. Şuna bakın. Vay canına. Pekala. Burada ne var?
Burada anemonlarımız var.
Çok dost canlısı ve yumuşaklar. Onu parmağınla severek harika bir iş çıkartıyorsun. Orta kısımlara dokunmak istemeyiz. Çünkü ağzı orada.
Aa, güzel. Oo, şuna bakın. Son dokunduklarım çok yumuşaktı. Bakalım bu nasıl olacak?
Kendisini kapatıyormuş gibi görünüyor. Seni yemek sanmış olmalı Blippi.
Çok komik. Aa, şuna bakın. Bu nedir?
O bir deniz yıldızı. Nasıl hissettiriyor?
Vay canına.
Biraz pürüzlü mü?
Evet, biraz pürüzlü ve küçük dikenleri var gibi. Bundan öncekiler çok yumuşaktı ama bu sert.
O küçük noktalar deniz kabuklarında bulunan maddeden oluşuyor. Deniz yıldızının deniz kabuğu olmasa da deniz kabuğuna benzer bir yapısı var.
Vay canına, çok havalı. Evet, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ha, hoşça kal.
Hoşça kal.
Oo, kraliçeyi buldum. Vay canına, burada bir sürü bal arısı var. Hey, bal arılarından korkmayın. Sadece bal üretmeye çalışıyorlar. Evet. Daha önce bal yediniz mi? Evet, çok lezzetli. Hmm, şuraya bakın. Burası arı dansı yapabileceğiniz bir yer. Arı dansını öğrenmeye hazır mısınız? Size öğreteceğim. Tamam, ortada biraz sallanıyoruz. Oo, işte böyle. Sonra bu tarafa gelip kanat çırpıyoruz. Evet, çünkü bal yapmak istiyoruz. Orta, sallan, sallan. Sonra bu tarafa. Kanatlarınızı çırpın. Sonra ortaya gelip tekrar sallanın. Ve bu tarafa gidin. Bunu yorulana kadar yapmaya devam edin. Tamam mı? Pekala. Hazır mısınız? Sallan, sallan, sallan. Kanat çırp. Sallan, sallan, sallan. Kanat çırp. Sallan, sallan, sallan. Kanat çırp. Sallan, sallan, sallan. Oh, çok yoruldum. Oh, harikaydı. Tebrikler. Oo, şimdi Yaşayan Canlılar sergisine geldik. Bakın. Hey, bakın burada ne var? Bu bir kerevit. Görüyor musunuz? Oh, burada bir tane var. Hey, nasılsın? <laughs> Oo, yukarıda da birkaç balık var. Merhaba balıklar. Geziniyor musunuz? Evet, geziyorlar. Aa, şuraya bakın.
Kocaman çekirgeler. Oo, çekirgeler çok yükseğe zıplayabilir. Ama çoğunlukla çimlerde geziyorlar. <laughs> Çimlerde zıplamayı seviyorlar. Yükseğe zıplıyorlar ve çimlerde geziyorlar. Evet, bakalım başka neler var. <laughs> Hadi gidiyoruz. Oo, şu odaya bakın. Yaşayan Canlılar sergisinin bir başka alanı. Vay canına. Evet, şunları görüyor musunuz? Oo, çok ilginç. Tüysüz köstebek faresi. Evet, fareye benziyorlar. Ama kürkleri yok. Tüyleri veya pulları da yok. Evet, yani hiçbir şey yok. Bu yüzden onlara tüysüz köstebek faresi diyorlar. <laughs> Oo, ve bir semender. Şuna bakın. Vay canına. Gördünüz mü? Bu bir aksolotl. Çok ilginç. Semender ve balığın bir karışımı gibi. Aksolotların güzel bir yanı da kolları gibi bir uzuvlarını kaybederlerse aynı yerden yenisi çıkabiliyor. <laughs> Oo, şu küçük hanımefendi ya da beyefendiye bakın. Bilemiyorum ama bu bir kaplumbağa. Vay canına. Merhaba kaplumbağa. Günün nasıl geçiyor? Eğleniyor musun? Evet. <laughs> Halinden memnun görünüyorsun. <laughs> Sonra görüşürüz. Oo! Burası biraz karanlık ama sorun değil. Bu bir yeşil iguana. Görüyor musunuz? Vay canına. Dinleniyor. Güzel vakit geçiriyor. <laughs> Pekala, görüşürüz iguana. Oo, şuna bakın. Bu bir dinozor. Artık dünyamızda yaşamıyorlar. Ama eskiden yaşıyorlardı. Evet, şuna bakın. Velociraptor'u andırıyor. Birlikte Velociraptor taklidi yapalım mı? <laughs> Vay canına, bir dinozor daha. Oo, bu dinozorun adı burada yazıyor. Çok büyük. Evet. Hey, kafasına bakın. <laughs> Merhaba. Bakın, kask takmış gibi görünüyor değil mi? Bisiklete bindiğimizde biz de kask takarız. Değil mi? <laughs> Harika.
Oo, başka dinozorlar da var. Oo, şuna bakın. Bu bir Triceratops. Neden böyle dediklerini biliyor musunuz? Evet, çünkü kafasında üç boynuzu var. Hadi bakalım, gelin sayalım. Bir, iki, üç. <laughs> Pekala, sonra görüşürüz Triceratops. Oo, hey, bir dinozor daha. Aa, merhaba dinozor. Aa, bu dinozor bir otobur. Evet, şu bitkileri görüyor musunuz? Bu bitki yediğini gösteriyor. Hmm, sadece bitki yiyorlar, et yemiyorlar. Evet, kafasındakine bakın. <laughs> Köpek balığı yüzgeci gibi değil mi? <laughs> Aa, çok komik. Vay canına. Şuna bakın. Bu dev bir ayak izi. Hadi ayağımı dinozorun ayağıyla kıyaslayalım. Hazır mısınız? <laughs> Benimkinden çok daha büyük. Hatta iki ayağımdan bile daha büyük. <laughs> Oh, bir dinozor daha. Şuna bakın. Bu bir stegozor. Aa, sırtındaki dikenleri görüyor musunuz? Bu onun savunma mekanizması. Vay canına. Merhaba stegozor. <laughs> Ah, burada bir sürü havalı dinozor var. Vay canına. Bu dinozor çok korkunç. Dinozor dünyasının kralı ve kraliçesi. Vay canına. Bu dinozorun taklidini yapacağım. Siz de yapar mısınız? Hazır mısınız? Rrr, rrr, rrr. <laughs> Rrr, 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 rrr. <laughs> Dinozor taklidi yapmayı seviyorum. <laughs> Woo, şimdi yüksek raylı bisiklete bineceğiz. Oo, pekala. Hadi gelin. Kemerleri bağlayalım. Oo.
Tamam, gitmeden önce birkaç şeye değinmem gerek.
Tamam.
Yürüyüş hızında gitmeye çalış. Her zaman ileri gitmelisin ve sürekli pedal çevirmelisin.
Tamam.
Em, el kullanmayabilirsin.
Oo, el kullanmayabilirmişim. Gidiyorum. Oho!
Aa! Evet! Uhu! Gördünüz mü? Raylar ince olduğu için düşeceğimi sandınız. Ama düşmedim çünkü yük çok ağır ve benden çok uzakta. Gidiyorum. Woo! <laughs> Oo, şuna bakın. Çok ilginç. Dev bir çembere benziyor. <laughs> Buna su çarkı deniyor. Hamsterların koşturduğu çarklara benziyor, değil mi? Aynısını yapacağım. Ama alttaki suyu alacak ve yukarıdan sıçratacak. Hazır mısınız? Oo, oo, işte başlıyorum. Oho! Gördünüz mü? Harikaydı. Oo, o da ne? Oo, bu bir su fışkırtma makinesi. Bu küçük makinenin ucundan su çıkıyor. İşte böyle. Oo! Oo! <laughs> Pekala, izleyin. Onu döndüreceğim. Dırr, evet, başardık. Dırr, oo! Tamam. Oo, yukarıdaki şey de ne öyle? Gördünüz mü? Evet, o Seattle Gözetleme Kulesi. Bence su fışkırtma makinesiyle orayı vurmayı deneyebiliriz. Başlıyorum. Oo, çok sıcak bir gün. Onları biraz serinletmek istedim ama çok yüksekteler. Bakalım etrafta başka neler var. Uhuhu! Bu çok eğlenceli. Oo! Şuraya bakın. Bu küçük fıskiyelerle küp şeklindeki camdan bölmeye su fışkırtıyoruz. Pekala, bakalım başka neler var. Oo, şuna bakın. Acaba bunu buraya alırsam ne olur? Evet, bakın. Su buradaki çarkları döndürüyor. Tamam, şunu deneyelim. Oo, bakın. İkisi de daireler çiziyor. Kırmızı da ve sarı da. Oh, hadi gelin.
Suyla oynamayı seviyorum. Whee! Evet. Oo! <laughs> Vay canına. Tamam, şuraya bakın. Benimle gelin. Oo! Hoş geldiniz. İçeri gelin. Hey, bakın. Küçük bir ağaç ev. Gidiyorum. Merhaba. <laughs> Oo! Vay canına, şuna bakın. Çok inişli çıkışlı bir sürü spiral. Yukarı, aşağı, sola, sağa. Hadi başlıyoruz. Evet. Oo. Woo. Oo. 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 <laughs> Aa, çok eğlenceliydi. Aa, bir gürültü odası. Hadi gelin. Vay canına. Burası istediğiniz kadar ses çıkartabildiğiniz bir oda. İlk olarak bağıracağım. Oo! <laughs> Şimdi de gürültü yapmak için buradaki aletleri kullanalım. Ve şanslıysanız bu ses bir müziğe benzeyebilir. <laughs> Oh, oo, bakın parlak kaseler. Oo, çok iyiydi değil mi? Oo, evet. Şuna bakın. Dinleyin. <laughs> Pekala. Bu kadar müzik yeter. Hadi dışarı çıkalım. Oo, hadi şuradan yukarı çıkalım. Vay canına. Burada bir sürü rengarenk oyuncak var. Evet bakın bu tarafta. Pekala. Kesiyorum. <laughs> Aa, daha da uzunu var. Kaç tane olduklarını sayalım. Burada bir sürü var bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz tane devriliyor. Oo!
Ohohoho! Aa, bu harikaydı. Hadi hepsini renklerine göre gruplayalım. Tamam mı? Tamam. Etrafı dağıttık. Şu yeşil olanları toplayalım bakalım. Onları buraya koyalım. Tamam. Bunlar yeşil olanlar. Ve şimdi de mavi olanları alalım. Ve buraya koyalım. İşte böyle. Harika. Mükemmel. Ah, şuna bakın. Kahverengiler. Onlar da burada dursun. Tamam. Hey, burada kırmızı var. Şuraya koyalım. Tamam. Birkaç mavi daha var. Ah, şuna bakın. Bu da ne renk? Evet, kahverengi. Yerine koyalım. Hey, şuraya bakın. Bunlar ne renk? Ne renk olduğunu biliyor musunuz? Evet, bunların rengi sarı. Bunları da buraya bırakalım. Pekala. on sekiz tanesi devrildikten sonra şimdi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş farklı renkten oluşuyordu. Bu renkler yeşil, kahverengi, mavi, kırmızı ve sarı. Harikasınız. Bakalım Pasifik Bilim Merkezi'nde başka neler var? Hadi gidelim. Sayıları sever misiniz? Evet, ben de seviyorum. Peki ya büyük sayılar? Evet, hadi bakalım. Bu büyük bir sayı. yetmiş altı milyon üç yüz seksen üç bin iki yüz otuz iki. Vay canına, çok büyük bir sayı. Bu kırmızı düğmeye bastığımda çıkan sayıya bakın. Oo, sadece bir sayı arttı. Bakın burada üç yazıyor. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Her bastığımda bir sayı artıyor. Pasifik Bilim Merkezi'ne gelirseniz hangi sayıda kaldığını görebilirsiniz. Ben onu yetmiş altı milyon üç yüz seksen üç bin üç yüz yirmi üçte bıraktım. Hayır, durun. üç yüz yirmi dört. <laughs> Hmm. Ha, merhaba. Ben de ayın yapbozunu yapıyordum. Pekala, bunu aldık. Bakalım. Evet, işte oldu. Aa, evet, bu doğru görünüyor. Harika. Neredeyse bitti bakın. Evet, işte ayımız. Dünya gezegeninde yaşıyoruz. Ve bir ayımız var. Ve ona ay diyoruz. <laughs> Ne kadar akıllıyız. Hey! Bakın burada ne var? Bu bir gezegen. Tıpkı içinde yaşadığımız dünya gezegeni gibi. Bu gezegen güneş sistemimizde yer alıyor ve adı Satürn. <gasps> Oo, ve güneş sistemimizin en büyük gezegeni Jüpiter. Vay canına, çok büyük. <gasps> Oh, Şuna bakın. Buraya gelin. Hadi, bu bir uzay kapsülü. Dikkat edin. Bakın. Astronotlar bu kapsülde oturuyor ve uzaya gidiyorlar. Böylece yer çekiminin etkilerini hissedebiliyorlar ve tüm bu havalı tuşlara basıyorlar. Hazır mısınız? Oo! Oo! Evet, bakın bütün ışıkları yaktım. Oo, bu çok eğlenceli. Vay canına. Buradan gezegenimiz dünyayı görebiliyorum. Vay canına. Merhaba anne. <laughs> Woo! Oo! <laughs> Şakaydı. Sadece bir ayna. Gelin aynalarla yapabileceğimiz farklı şeyleri size göstereyim. Oo, şuna bakın. Oo. Oo, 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 oo. Oo. Buna ayna dansı diyorum. <laughs> Şapşal görünüyorum. Oo, merhaba. Merhaba. <laughs> Hadi gelin. Uuu, bu bir baloncuk yapıcı. Pekala, bunu kaldıracağım. Yavaş ve sakince. Şimdi üfleyeceğim. <laughs> Evet, başardım. Gördünüz mü? Harikaydı. Baloncuk yapmayı seviyorum. Oo, peki başka ne seviyorum? Dev bir manivelayı alıp buraya getirmeyi ve buradaki mesafenin bu ağırlığı buradan taşımaya kıyasla ne kadar kolaylaştırdığını görmeyi seviyorum. Evet, işte. Baksanıza. Oo! Ha, çok ilginç. Pekala, şimdi en uzağa alalım.
Tamam. Şimdi bunu tek elle yapacağım. Aa! Evet, gördünüz mü? Bakın, kaldırıyorum. Oo, çok ilginç. Oh, hey! Havalı bir ayna. Bir tane daha. Merhaba. Aa, bu çok ilginç. Bakın, ters görünüyorum. Ama gerçek hayatta düz duruyorum. Merhaba. Hey, seni görüyorum. <laughs> Oo. Oo. <laughs> Pekala, devam edelim. Burası çok havalı bir yer. Hey, bu da ne? Bu bir plaj topu. Burada ne işi var bunun? Uçan top. Hareket halindeki havanın gücünü hissedin. Aa, çok ilginç. Düğmeye basalım. Oo! <laughs> Hava çıkartan boruyu kapatırsam ne olur acaba merak ediyorum. Oho, gördünüz mü? Pekala. Acaba hareket ettirirsem ne olur? Oo! <laughs> Bakın, top ileri gidiyor. Pekala. Hazır mısınız? Oo! Evet, bu harikaydı. Ha, harika. Bolca su içerek susuzluğumu giderdim. Çünkü size göstereceğim şey çok enerji gerektiriyor. Size Lance Armstrong tırmanışını göstereceğim. Woohoo! Bu harikaydı. Evet, bu bölümün sonuna geldik ama daha fazlasını izlemek isterseniz tek yapmanız gereken adımı yazmak. Birlikte adımı yazalım mı? B L I P P I. Blippi. Harika. Pasifik Bilim Merkezi'ne bizi ağırladıkları için teşekkür ederiz. O zaman hoşça kalın.